Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Bu dersimizde Mayıs ayı ikinci örnek sorularından din kültürü dersinin sorularını çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktaları bunlardan bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Hemen ilk sorumuzla vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci soru, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sağ elin verdiğini sol el görmesin sözüyle aşağıdaki ayetlerden hangisi anlamca örtüşür? Burada meselenin ne olduğunu bulalım, aşağıda zorlanmayalım. Sağ elin verdiğini sol el görmesin demek ki yaptığın hayrı, verdiğin sadakayı gizli ver demek. Burada gizlilik ön planda. O zaman biz aşağıda gizliliği arayacağız. Bunu hatırlatalım. A'ya bakıyoruz. Öyleyse yetimi sakın ezme. Yetim hakkı üzerinde duruluyor. El açıp isteyeni de sakın azarlama. Demek ki ihtiyaç halindekine karşı azarlamaktan insanları men ediyor. Rabbinin nimetini minnet ve şükran ile an dediğinde burada şükür etmek, şükre yönelik bir hatırlatma yapılmış. Dolayısıyla burada gizliliği göremedik. B'ye bakıyoruz. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe asla erişemezsiniz. Yaptığınız iyiliği ya da verdiğiniz şeyleri Allah rızası için verdiklerinizi sevdiğiniz şeylerden vermeye yönelik ne yapılmış burada? Teşvik edilmiş ki emredilmiş de aynı zamanda, ama gizlilik burada da karşımıza çıkmadı. Ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. İyilerden verin, yani güzellerden verin. Size verilirse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Yani her verdiğiniz sadakayı ya da e, infak ettiğiniz her şeyi en güzelinden, en iyisinden verin. Burada da gizliliğe bir teşvik görmedik. Devam edelim. Eğer sadakaları, zekat ve benzeri hayırları açıktan verirseniz ne ala. Yani açıktan, gizli olmadan da verirseniz ne ala. Eğer onu fakirlere gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır dendiğinde baktığınız zaman açıktan da verilebilir ama gizli verilmenin daha hayırlı olduğu üzerinde durulduğunu burada görüyoruz. Yani yukarıdaki hadis-i şerifle buradaki ayet-i kerimenin meali örtüşmektedir diyebiliriz. Cevabımız Denizli olacak. İkinci soruya geçebiliriz. Geldik ikinci soruya. Mehmet Akif Ersoy ile ilgili numaralanmış cümlelerden hangisi cüz'i irade kapsamında değerlendirilemez? Cüz'i iradeyi hatırlayın. İnsanların seçme hakkı. Allah'ın onlara verdiği seçme hakkı. Hemen bakalım hangisinde seçme hakkı yok, hangisinde var. yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Bunu seçebilir mi Mehmet Akif Ersoy? Seçemez. Bunu kimse seçemez. Dolayısıyla bu cüz'i iradede değil, külli iradenin içerisinde. Yani bu bize cevabı vermiş oldu. Çünkü değerlendirilemez diyordu. Cevabı da bularak işaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Ama diğerlerini de öğrenelim. Vatanını ve milletini çok seven bir şairdir. Kendi iradesinde sevmeye de bilirdi.
Halkalı Baytar Mektebi'nden birincilikle mezun oldu. Kendi iradesinde çalışmış. Yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etti. Yine kendi iradesinde, yani bu üç tanesi cüz'i iradede, diğeri ise onun iradesi dahilinde değil. Cevabımızın Adana olduğunu bu şekilde açıklamış olalım ve gelelim üçüncü soruya. Bu ayet ve hadislerin tümü aşağıdaki konulardan hangisine örnek oluşturur? Hemen bakalım. Biyolojik yasa, emek, rızık, ahiret hayatının önemi, İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler. Ey insanlar, hayatınız, mallarınız, haysiyet ve şerefiniz Rabbinizle buluşacağınız güne kadar kutsal ve saygındır. Dikkat ederseniz bu hadis-i şerifte kaç tane vurgu var? Hayata, mala, haysiyet ve şerefe, gördüğünüz gibi birden fazla. Yani aslında bunların tamamını içine alabilecek ne var aşağıdaki şıklarda en başta baktığımızda temel ilkeler olarak görmekteyiz. Ama diğerlerine de bakalım. Aranızda birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin. Yine mala vurgu var gördüğünüz gibi bu ayet-i kerimenin mealinde. Bir sonrakine bakalım. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en iyi davrananınızdır. Aile ilişkileriyle alakalı bir hadis-i şerif görüyoruz. Dolayısıyla burada da farklı bir şey var diyebiliriz diğerlerinden. Yani topladığımız zaman mal, haysiyet, şeref, hayat, aile, bunların tamamını aşağıda tümü demiş çünkü dikkat ederseniz e, kapsayan bir şık bulacağız. A'ya bakıyoruz, biyolojik yasalar tamamını kapsamaz. Emek rızık ilişkisi tamamını kapsamaz. Ahiret hayatının önemi aynı şekilde yukarıda buluşacağınız güne kadar denmiş. Yine hepsini kapsamadığı için bunu da bir kenara bırakabiliriz. Ama İslam'ın korunmasını istediği temel ilkeler olarak hepsini ne yapabiliriz? Değerlendirebiliriz ve bu başlığın altında toplayabiliriz. Yani emek mala karşılık gelebilir ama diğerlerini kapsamadığını tekrar hatırlatalım ve geçelim dördüncü soruya. Evet, bakalım bu metinde önemi vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu, bu tür sorularda dikkat edeceksiniz. Anlatılandan hariç bir de vurgulanan vardır. Ne için ne anlatılmış ona mutlaka dikkat etmelisiniz. Buzdolabının icat edilmediği dönemlerde dağların doruklarından buza dönüşen kar parçaları kesilir ve pazarlarda satılırmış. Adamın biri bir gün dağlardan bulup getirdiği buzları satmaya çalışmış ancak pek müşteri çıkmamış. Buz parçaları öğleye doğru erimeye başlayınca endişelenen adam, sermayesi eriyip giden bu adama acıyın, merhamet edin, bu fakirden buz alan yok mu diye bağırmaya başlamış. O sırada öğrencileriyle oradan geçmekte olan bir alim öğrencilerine dönerek şöyle demiş. Buzlarını satmaya çalışan adamın sözlerine dikkat edin. Eriyip giden aslında sadece buzlar değil, en kıymetli sermayemiz olan zamandır. Zamanın boşu boşuna akıp gitmesine endişe etmeyen ziyandadır. Şimdi burada dikkat edeceksiniz. Adamın anlattığı ya da başına gelen iş onun rızkıyla alakalı olabilir. Bunu kabul edelim. Bu doğru. Ancak burada metinde vurgulanan dediği için dikkat edeceğimiz bir husus var. O alimin bu durumdan çıkardığı ders burada vurgulanmak istenen.
Orada eriyip giden buz iken o neye dikkat çekmiş? Eriyip giden zamana, yani geçip giden zamana, buna kıymet verilmesi gerekir. Vermeyenlerin de ziyanda olduğunu söylüyor. Dolayısıyla hemen aklınıza rızık geliyor olabilir seçeneklere baktığınızda, ama asıl olan burada vurgulanan ömrün ziyan olup gitmesi, yani eriyip gitmesi vurgulanmıştır. Dolayısıyla burada cevabımız B olacak. Yardımlaşma değil, tevekkül de değil. Aynı şekilde burada dikkat edeceğiniz husus rızık üzerinden aslında anlatılmak istenenin, vurgulanmak istenenin ömür sermayesinin tükenip gidiyor olması diyelim ve gelelim beşinci ve son soruya. Bakalım ne istemiş ve son soru: aşağıdakilerden hangisi bu sureden çıkarılabilecek sonuçlardan biri değildir? Hangi sure? Maun suresi, gördüğünüz gibi onun meali var. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Burada vurgulanan yerlerin altını çizdik. Yetim hakları korunmalıdır. Çıkarılabilir mi? Çıkarılabilir. Yetimi itip kakan dediğinde böyle yapılmamasından yetimin hakkının korunmasını çıkarabiliriz. Fakirlere yardım edilmelidir. Yazıklar olsun demişti yoksulu yedirmeyi özendirmeyen, sonra aşağıda yardıma engel olurlar, olmamaları lazım geldiğini buradan çıkarabiliriz. Çünkü olanlara yazıklar olsun diyor. O zaman olunması gerektiği buradan çıkarılabilecek olumlu sonuçtur. C'ye bakıyoruz. Ölçü ve tartıda hile yapmaktan kaçınılmalıdır. Ölçü ve tartıda hile yapmaktan kaçınılmalıdır. Doğru bir ifade tabii ki de, ancak bu surede bu vurgulanmamış, hatırlatalım. İbadetler sadece Allah rızası gözetilerek yapılmalıdır. Onlar gösteriş yapıyorlardı. Böyle yapılmaması lazımı buradan çıkarabiliriz. Yani yukarıda kötü örnek verilmiş ve onlara yazıklar olsun denmiş. Dolayısıyla tam tersinin doğrusu olduğunu anlayabiliriz. Şıklarda da zaten bu yola başvurduk. Hatırlatalım. Yani yukarıda direkt olarak böyle yapın denmemiş olabilir ama yapılan hata söylenerek doğrusunun da anlaşılması sağlanmıştır diyelim ve cevabımızın C olduğunu, bu surede ölçü ve tartı ile alakalı bir ifade görmediğimizi hatırlatalım ve sorumuzu böyle bitirelim. Umarım sizin için faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Yeni derslerimizde, yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma, kanalımıza abone değilseniz destek olmak için abone olmayı unutmayalım.